Bingöl'deki oduncular büyük sıkıntı içinde. Bingöl Oduncular Birliği Kooperatifi Başkanı Nezir Çetkin, kente üretilen odunların çevre illere verildiği için yerli halkın mağdur olduğunu savundu.
Bingöllü oduncuların sıkıntıları var. Kırsal kesimde toplanan odunlar iddialara göre çevre illere veriliyor. Bu da kente sorunlara neden oluyor. Bingöl Oduncular Kooperatifi Birliği Başkanı Nezir Çetkin, odunların başka illere gönderilmesinin Bingöl halkını mağdur ettiğini söyledi. Orman Müdürü'nden şikayetçi olduklarını belirten Çetkin, odunun üretim yeri Bingöl'dür ama odunlar Erzincan ve Elazığ'a gidiyor dedi.
Belgeyi Palolu'ya vermiş, yedi suyu da başka bir adama. Pota koyması lazım. Bingöl'ün ihtiyacı var. Üretim yeridir. Dışarıya malı fazla satmak için Bingöl'den sürekli Palo'ya, Elazığ'a, Erzincan'a mal götürüyor.
Bingöl'de dar gelirlilerin çok olduğunu belirten Çetkin, artan odun fiyatlarının halkı zorlayacağını ifade etti.
Zaten fakir adam sobada oturuyor. 2,5 milyar adam oduna verince ne olacak? 3 ton 7,5 milyar götürmesi şu bu 10 milyar. Gariban bu parayı nereden getirir? Asgari ücrette çalışan bir insan, yani sobada oturan bir insan kaç ayda bu parayı biriktirebilir?
İddialarla ilgili Bingöl Orman İşletme Müdürü İbrahim Börü de yazılı bir açıklama yaptı. Ormanların bakım ve rehabilitasyon işlerinin orman köylülerine yaptırıldığı belirtilen açıklamada ilimizin 2022 yılı odun üretim programı 10.000 metreküptür. Bu yıl yapılacak üretim miktarı 20.000 metreküptür. Satış fiyatları satış ortalamalarına göre belirlenmekte olup üretim maliyetleriyle orantılı seyretmektedir ifadeleri kullanıldı.